Merhaba, ben Başak. Atölyeme hoş geldiniz. Evde Kal Seramik Yap video serisinin ikincisinde dantel baskılı minik tabak yapacağız. Uygulamaya geçmeden önce eğer izlemediyseniz şuraya tıklayarak başlamadan önce bilinmesi gerekenler videosunu seyredin lütfen. Sonra tekrar burada buluşalım. Bugün plaka yöntemini kullanarak minik bir tabak yapacağız. Öncelikle bir çamur plakası açarak başlayacağız. Sonra üzerine dantel basacağız ve bir kalıp yardımıyla çamurumuzu keseceğiz. Sonrasında çıkan parçayı bir kabın dışına yayarak form almasını sağlayacağız. Sonra kurumaya bırakacağız. İşte bu kadar basit. Hemen gerekli malzemelerle başlıyorum. Tabii ki öncelikle bir parça seramik çamuruna ihtiyacımız var. Ben bugün yine beyaz çamur kullanacağım. Şöyle bir parça yeterli. Kullanmadığınız zaman da çamuru sarmayı unutmayın. Kurumasını istemiyoruz. Çamur çok kıymetli. Çamuru açabilmek için bir parça beze ihtiyacım olacak. Ben bunu yıllar önce bir kumaşçıdan çarşaf bezi olarak almıştım. Yıkayıp yıkayıp kullanıyorum. Hiç de bir şey olmadı. Ama tabii şu günlerde çıkıp da bir çarşaf bezi <laughs> aramanızı istemeyeceğim sizden. Evde illaki eskimiş kullanmadığınız bir çarşaf, yastık kılıfı ya da tişört, atlet benzeri pamuklu bir ürün vardır. Onları bunun yerine kullanabilirsiniz. Dantele ihtiyacım olacak. Çünkü çamurun üzerine tatlış bir dantel baskısı yapacağız. Annelerimizden belki dantellerini kullanmamız için izin isteyebiliriz ama kullandıktan sonra danteli mutlaka yıkayıp güzelce kurutun ki sonra azar işitmeyelim. Merdaneye ihtiyacım var çamur plakasını açabilmek için. Bu bir normal sıradan mutfak merdanesi. Evde merdaneniz yoksa herhangi bir uzunca bir şişeyi ya da kavanozu çamuru açmak için kullanabilirsiniz. Ancak cam bir malzemeyle çamur açacaksanız çamur cama yapışabilir. O yüzden iki tane bez arasında plaka açmamız gerekiyor. O yüzden iki parça beze ihtiyacınız olacaktır. Eğer bir mutfak merdaneniz varsa bence mutfak malzemeleriyle seramik malzemelerini ayırmakta fayda var. Eğer mutfak merdanenizde çamur açtıysanız sonrasında onu bence mutfakta kullanmayın. Seramik ve mutfak malzemeleriniz ayrı ayrı olsun. Şöyle bir parça kalıba ihtiyacım olacak. Bu bir kurabiye kalıbı. Mutfak işte pastacılık malzemeleri satan bir yerden almıştım. Ama tabii bu da evinizde olmayabilir. Gayet normal. Bunun yerine ne kullanabilirsiniz? Böyle bir çanağın ağzını ya da genişçe bir kavanozun ağzını ya da bir geniş bir kapak varsa onu, yoğurt kapağı vesaire. Hiçbiri yoksa, istediğiniz ölçülerde bir şablon bulamadıysanız o zaman da kağıda istediğiniz boyutta bir daire çizip kesip onu şablon olarak kullanabilirsiniz.
Bu yöntemle hani ben kalıp kullanacağım ama öteki yöntemle nasıl yapıldığını da uygulamada göstereceğim. Eğer şablon, bunu değil de şablon kullanacaksınız o zaman çünkü bir bıçağa da ihtiyacınız var. Sonra bir kalıba ihtiyacım var. Marshmallow çanak yaparken ki kullandığım kalıbın tersini kullanabilirsiniz. Gene bir çorba kasesinin arkası olabilir bu. Açtığım plakayı bu kabın dışına yayarak çukur bir form almasını sağlayacağım. Eğer böyle bir yuvarlak, yani yine istediğiniz çukurlukta bir kaseniz yoksa o zaman belki geniş bir bardağın arkasını kullanabilirsiniz. Birazcık evde ne var ne yok kurcalamak gerekiyor bu noktada. Bir kap suyum var, bir parça süngerim var ve şöyle bir minicik bir parça poşete ihtiyacım olacak. Ben çöp poşetinden kestim. Buzdolabı poşetinden kesebilirsiniz ya da yoksa normal market poşeti de olur. O da yoksa streç film olur. Önemli olan çamurla kabın arasında şöyle bir ayraç yapmak. Bütün malzemelerim bu kadar. Hazırsak uygulamaya geçelim. Normal şartlarda plaka yöntemiyle çamur açarken istediğimiz yükseklikte 2 adet çıta kullanıyoruz. Merdane iki çıtanın arasında gidip geldikçe arada sıkışan çamurun yüksekliğin eşit olmasını sağlıyor. Ancak tabii ki evde şu şartlarda çıta bulmamız mümkün olmadığı için bunları oyun dışına atıyorum ve çamuru göz kararı açacağım. Çamurum biraz yüksek. Hemen de merdane ile açabilirim ama neden kollarımı ve bileklerimi yorayım? İşimi kolaylaştırmak adına önden birkaç kez hafifçe vuracağım ve çamurun incelmesini sağlayacağım. Şöyle indirdim. Yaklaşık yarım santim ya da yarım santimden birazcık daha yüksek bir çamur açmak istiyorum. O yüzden göz kararı dikkatlice merdanemi gezdiriyorum. Ortadan aşağı ve ortadan yukarı yaparsanız eşit açmanız kolaylaşacaktır. Ters çevireceğim. Tabii ki %100 eşit olması şu noktada yeni başlayanlar için mümkün değil. O yüzden dediğim gibi olabildiğince, elinizden geldiğince eşit açın. Hatta evinizde çıta yerine kullanabileceğiniz bir şey varsa 2 adet eşit yükseklikte onları da kullanarak merdanenizi arasında gezdirebilirsiniz. Bu şekilde göstereyim. Burada önemli olan merdanenin çıtanın içinde ya da dışına çıkmamış olması.
Çıtayla açmış olsaydık böyle eşit yükseklikte bir çamur plakamız olacaktı. Ancak dediğim gibi bu noktada göz kararı da gayet işimizi görecektir. Evet. Bu yükseklik benim için yeterli. Şimdi dantel baskıya geçeceğim. Şu kalıbı kullanacağım için yaklaşık şöyle bir ölçü alıyorum gözümde. Kalıbın neresine gelmesini istiyorsanız oraya dantelinizi basabilirsiniz. Ben böyle yapmak istiyorum. Danteli koyduktan sonra tekrar hafifçe üzerinden merdane ile geçiyorum. Çok fazla bastırıp bu sefer çamuru inceltmiyorum. Sadece dantel iyice çamura gömülsün, izini çıkartabilsin. Evet, iyice gömüldü. Bu noktada danteli yavaşça, dikkatlice kaldırabilirim. Şöyle güzelce dokusunu aldım ve kalıpla keseceğim. Şunu şuradan bastırarak kesmiş olacağım. Ancak az önce de dediğim gibi eğer elinizde böyle bir kurabiye kalıbınız yoksa ne yapabilirsiniz? Şunu diyelim ki ölçü olarak kullanacağız. Böyle koyup bıçakla dışından, hatta ben doğrudan onunla yapabilirim. Şöyle dikkatlice kesiyorum. Bunu kaldıralım. Böyle yapabilirsiniz. Bu parça çamurları atmıyoruz. Her zaman çamuru geri dönüştürerek kullanabiliriz. Ben bunu kullanmak istediğim için tekrar ortalıyorum yaklaşık ve tırtıklı tarafıyla kesiyorum. Yine fazla çamuru attım. Şu pırtıkları daha sonra süngerle rötuşlarken alacağız. Hiç merak etmeyin. Şimdi bu kabın dışına koyup form almasını sağlayacağız. O yüzden bunu incecik poşetimi çamurun üzerine yapıştırdım. Çamurumu alıyorum. Yine göz kararı ortalayarak hafifçe yanlardan ellerimle bastırıp Evet, çanağım hafif kurudu. Tam kurumadı. Ne çok yaş ne çok kuru. Tam deri sertliğinde. Hafifçe aldım zaten. Kolayca çıktı. Şöyle formunu aldı. Kendi ayakları üzerinde kendisini taşıyabilecek sertlikte. Şimdi şu kenarda minik çapaklar var. Uygularken de göstermiştim. Bunları yok etmek için şöyle pıt pıt da dökülüyor aslında ama daha kolay bir yöntem sünger. Süngerimin iyice sıktıktan sonra şu köşe kısımlarıyla buraları tık tık güzelce rötuşlayacağım. Eğer sizinki benim kalıbım gibi tırtıklı değilse o zaman doğrudan şu hareketi yaparak rötuşunuzu yapabilirsiniz. Çanağın altında plaka açtığımız bezin dokusu var. Eğer bu doku sizi çok rahatsız ediyorsa, karışıksa ve hani süngerlediğimizde bir kısmı bozulduysa burayı da komple hafifçe süngerleyerek rötuşlayabilirsiniz. Ama güzel duruyorsa aynen bu şekilde bırakabilirsiniz. Hiç sorun yok. Güzelce rötuşunu yaptıktan sonra kurumaya bırakıyoruz ve işimiz bitiyor. Hatta şurada da daha önce yaptığımız benzer bir mini desenli dantelli çanağım var. Umarım siz de denersiniz. Hatta denediğiniz işlerin fotoğrafını Instagram'dan potseramik etiketiyle paylaşırsanız çok sevinirim. Aklınıza takılan sorular varsa videonun altına yorum olarak bırakın lütfen. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Evde kalın, sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.